Çok uzunca bir sürenin ardından video atmaya karar veren Saffet Beki'ye işte karşınızda. <laughs> Hepinize selam dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda mobil Lightroom'a Android veya iOS fark etmeksizin nasıl preset yüklenir bundan bahsedeceğim. Hiç vakit kaybetmeden hadi videoya geçelim. Öncelikle dostlar, ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi Android veya Apple bir cihaz. Şimdi bunun ardından bir tane de D N G dosyasına ihtiyacımız var. Nedir bu D N G dosyası diye soracak olursanız. Şimdi öncesinde benim yüklediğim diğer bir video vardı, preset nasıl yüklenir diye. O videodaki mantık da şu şekildeydi. bin tane presetimiz var mesela. Bu bin tane preseti Lightroom dosyasının içine giriyorduk. Benim o zaman cihazım Android bir cihaz kullanıyordum. Android cihazlarda bu çok basitti. Apple cihazlarda hal olmuyordu. Apple cihazlar için bir şey değişmedi ama Android cihazlar için artık değişti. Yani o bin preset bir anda yükleyemiyoruz artık. Yani tek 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 yüklemek gerekiyor. bin preset varsa Lightroom dosyasının içine giriyorduk. Dosyalarından Lightroom dosyasının içine giriyorduk. Orada presetler bölümünde attığımızda o bin tane preset bir anda Lightroom'un içinde duruyordu. Yani bir anda Lightroom içinde o bin preseti yükleyebiliyorduk. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadıysanız o videoyu izleyerek anlayabilirsiniz. Artık şu şekilde yapılıyor. Yani tek tek yüklememiz gerekiyor. Şu an mesela şimdi bu D N G dosyası e, şu şekilde oluyor. Evet, şu an bu bir D N G dosyası. Zaten şu an görüyorsunuzdur. Bu bir D N G dosyası. Bu D N G dosyası presetli bir şekilde burada duruyor. Yani bunu bir sürü yerde D N G preset, preset indirirken X M P uzantılı değil de D N G uzantılı bir şekilde indirebilirsiniz. Bu bildiğiniz galeride görünen bir şey. X M P dosyası galeride görünmez. Fotoğraf şeklinde görünmez. Sadece preset ayarı olarak görünür. Ama bu D N G dosyası aynı fotoğraf gibi. E, zaten fotoğraf D N G uzantılı bir fotoğraf. Bu klasörün fotoğraflarınızda falan görünür. Şimdi bundaki preseti nasıl Lightroom'a yükleyeceğiz diye soracak olursanız da ya bu bir preset şu an. Bu şekilde durduğuna bakmayın. Yani üzerinde herhangi bir efekt yok gibi görünüyor ama bu bir preset. Şimdi bunu buradan dokunduktan sonra paylaş deyip Android cihazlarda da aynı, Apple cihazlarda da aynı. Lightroom'u seçiyoruz arkadaşlar. Paylaş dedikten sonra bunu bu Lightroom'un içerisine aktarıyor. Ee, Lightroom uygulamasını aç. Şu an Lightroom uygulamasına giriyoruz. Ee, nerede? <laughs> Yüklenmedi. Bir dakika. <laughs> Heh, yüklendi. Aynen, ancak yüklendi. Şu an gördüğünüz gibi en başta bir tane D N G dosyası görünüyor. Şimdi bu D N G dosyası gördüğünüz gibi efektli bir D N G dosyası. Bunu da yapmamız gereken şu. Şurada üç noktaya tıkladıktan sonra ister ayarları kopyala deyip farklı bir fotoğrafınızın üzerine gelip, mesela bu fotoğrafın üzerine gelip, e, ayarları yapıştır diyerek kullanabilirsiniz. İsterse ömür boyu ben bunu kullanmak istiyorum derseniz de hazır ayar oluştur deyip buna bir atıyorum kedi diyerek bir e, isim vererek bunu kullanabilirsiniz. Farklı bir fotoğrafa gelelim mesela. Burada hazır ayarı tıkladığımızda kullanıcı tanımı sizde belki şu şekilde gelebilir. Burada en başta yazıyor kullanıcı tanımlı hazır ayarlar. Yani buraya kendi bu kaydettiğiniz yer oluyor. Bunu kaydettiğiniz yer burası oluyor. Ben burada birkaç tane kaydetmiştim. Buraya kedi olarak kaydettik mesela. Gelip bunu buraya uygulayabiliyoruz. Tabii her preset her fotoğrafa gitmiyor. Ee, onun da bunu buraya yaptıktan sonra bu şekilde ayarlarla oynayabilirsiniz dostlar. D N G yüklemek, yani preset yüklemek artık bu kadar basit. Aslında bu diğerine göre biraz daha zor. Çünkü diğerinde bin tane preset bir anda yükleyebiliyorduk. Şimdi bu şekilde tek tek yükleyebiliyoruz. Yani Android belirli bir güncellemeden sonra bunu engelledi. Dedi ki belirli bir dosyaya kadar gidebilirsin. Buradan sonrasına erişim izni veremiyorum dedi. Bu şekilde oldu. Ee, umarım eğer bu D N G'yi indirmek isterseniz aşağıdaki açıklamalar kısmında ben bir link bırakırım. Bir tane site açtım. O siteye gidip bu D N G'ye ya da bir tane daha preset var. Tam iki tane <laughs> preset var şu an orada. Çeşitli presetler yükleyeceğim. O siteye gidip bu D N G'yi de indirebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Eğer video işinize yaradıysa like atıp abone olmayı unutmayın. Bir soru veya görüşünüz olursa da Instagram'dan ya da e, yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Söylediğim siteye de siteden de ulaşabilirsiniz. Yani orada ulaşma, iletişim kısmı, iletişim kısmında bilgileri doldurup yazdıktan sonra yazdıklarınız bana geliyor. Oradan da ulaşabilirsiniz. Her yerden ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz dostlar.